Verimli test çözme teknikleri. Verimli test çözme tekniklerinde özellikle LGS'de sözel bölüm soruları artık paragraf tarzı uzun sorular oluşturmaktadır. Bu tür soruları çözebilmek için bol pratik yapmak, ayrıca kitap okumak, bol bol din kültürü, inkılap tarihi ve Türkçe sorularını çözebilmek için bol bol kitap okumalıyız. Çünkü bu artık sorular analiz, okuduğunu anlama, akılda tutma gibi, hızlı okuma gibi şeyler etkili. Bu nedenle soruları hızlıca okuyup yorumlayabilmek için bol bol kitap okumamız gerekiyor. Bu tür sorularda öncelikle soru okunup sonra üst metin okunulursa soru çözme hızımız daha artıyor arkadaşlar. Bundan dolayı da önce soruyu okuyoruz, sonra üstteki metni okuyoruz. Üstteki metni okuduktan sonra soruyu okuduğumuzda neyi arayacağımız diye tekrar dönmemiz gerekiyor. Bu da bize artı zaman kaybına yol açmaktadır. Bunun önüne geçmek için önce soruyu okuyoruz, sonra üstteki metinleri okuyoruz. Artık bilginin haricinde yorumlama gücü sözel bölüm LGS sorularında yoğunlaştığı için bu çözüm stiline dikkat etmek gerekiyor. Ve bol bol kitap okuyup egzersiz, test çözme egzersizleri yapmamız gerekiyor. Özellikle paragraf sorularında bol bol çözmemiz gerekiyor. İnkılap tarihi olsun, din kültürü olsun, Türkçe dersi olsun yaklaşık 60 soru, 50 soru bu tip şeylerden çıkmaktadır. Fen bilgisinin bazı soruları da yine uzun, paragraf tarzı, matematikte de hızlı anlama gerektiren sorular vardır. Bu tip sorular hemen hemen her derste çıktığı için arkadaşlar bu tip soruları çözmeliyiz. Her ders için çözmeliyiz ve buna dikkat etmeliyiz arkadaşlar.